Daha kısa sürede teslim edemez miyiz peki? Anladım, yapacak bir şey yok. Tamam, teşekkür ederim, kolay gelsin. Şuna bak ya. Bu kadar işin gücün arasında uğraştığım şeye bak.
Ne diyor?
Yedek parçanın gelmesi en az üç gün sürermiş. Daha erken gelirse haber verecekmiş. Şuna bak. Biri dalga geçiyor ya. Yapan sırf gıcıklığına yapmış. iki yüz lira da sıkıştırmış silece.
Üstünde ne yazıyor demiştin?
Şimdi anlatabildim mi?
Allah Allah. Davadan dolayı karnı ağrımış biri mi acaba? <laughs> Ya da şu miras yedi alı olmasın?
Hiç sanmıyorum. Daha araba otoparka geliyor. on dakika oldu. Kim nereden bilecek ki benim olduğumu?
Aa, bir dakika. E bu durumun Caner Bey'le ilgisi vardır o zaman.
Yok ya. Dengesizin biri bence. Piyango da bizi vurdu. Ama neyse, kameralara bakılıyor zaten. Yakalanır. Anlarız o zaman derdini. Aman sen anneme babama bir şey söyleme. Zaten vara yoka endişeleniyorlar.
Yok yok hiç merak etme, ben ağzımı bile açmam.
Neyse. Biz asıl işimize bakalım. Bu Halil Tekin. Ne karakola geldi ne savcılığa. Biz önce onu bulalım. Sonrasına bakarız zaten.
Hah, tam zamanında uyandın. Gelsene. Yemek şimdi pişti.
Sen niye gitmedin ya hala?
Ee, yani çok dağınıktı. Biraz toparlayayım dedim. Ama güzel olmuş değil mi? Vallahi evin yüzü gözü açıldı ya. Hadi gel otur. Gel soğutmayalım. Gel. Mis gibi koktu vallahi. Biraz daha alır mısın?
Yok. İstemez sağ ol.
Baharatını bol koydum. Baksana tadına bakalım beğenecek misin?
Bir sen!
Bir sen. Hadi kızım geç kalacağız. Kesecekler yövmiyemizden anne.
Hadi tez ol biraz hadi.
Geldim.
Ay, Yılmaz, kurban olam çıkmadan öğlen çocukları doyuruver, tamam mı?
İşine baksın hadi. Bir de akıl veriyorsun bana ya. Şşt. Aşçıbaşı. Sana diyorum lan. Ne yiyeceğiz bu öğlen? Ha?
Bilmem.
Ulan hep hazıra konuyor ha. Git küçük tüpü getir. Bir de tencere. Tarhana yapmayı öğreteceğim sana. Hadi koş. Kalk lan. Kalk. Ben yokken camdan ağzın açık bakacağına geçer çorba yaparsın kardeşine.
Ben de getireyim.
Sen rahat ol prenses. Abin yapar. Sana mı kaldı pişirmek? Ha? <laughs> Dur bakalım. <coughs> Haydi bakalım. Ha? Lan yavaş yavaş düşürme sakın, getir. Gel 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 gel.
Nereye koyayım?
Üstüme koy. Yere koyacaksın tabii, yere. Oğlum sen nasıl bir iş yapıyorsun lan? Nerede ya? Nerede salça? Nerede tarhana? Kalk getir lan. Kalk. İyi karıştır, iyi. Kaynayana kadar. Topak kalmasın içinde.
Aa, öyle sinek düşmüş üstüne.
Bakar kör müsün lan sen? Görmedin mi düştüğünü? Ha? Senin yapacağın işi ben.
Aa! Yandı abim, yandı.
Tamam. Gel lan buraya. Kaldır şu kazağını. Kaldır. Ee, ulan verilmiş sadakan varmış ha. Çorba soğukmuş, yanmamış abin. Tamam ağlama, yanmamış bak. Şş, bir şey söyleyeceğim sana. Köfte yemeye gidelim mi ha?
Olur.
Hadi gidelim. Köfteyi böyle ekmeğin arasına sardıracağım. Oh, afiyetle yiyeceğiz. Hadi gel bakalım. Ne bakıyorsun lan? Topla ortalığı. Hadi. Hadi gel kızım, gidelim.
Neden yemiyorsun?
Bu yemek nereden çıktı kızım şimdi? Ha? Ne yemeği yiyoruz biz ya? Evcilik mi oynuyoruz burada? Ha?
Ne alakası var ya? İki lokma bir şey yiyelim dedim beraber.
Sen bu perdeyi niye dikiyorsun? Ha? Perdeyi niye dikiyorsun sen?
Sallanıyordun.
Ben görmüyor muyum sallandığını? Ha? Bakar kör müyüm ben? Ben böyle istiyorum, anladın mı? Ben böyle seviyorum, böyle seviyorum, anladın mı? Bak ben böyle istiyorum. Yarım yamalak, yarın yokmuş gibi, dünya bitip gitmiş gibi, anladın mı? Bana bak kızım. Ben buyum, anladın mı? Ben buyum ya. Ben bunun fazlasını hak etmiyorum. Bunlar benim ağzıma da fazla, gözüme de çok fazla. Ben bunların hiçbirini hak etmiyorum, istemiyorum. Benim bünyem kaldırmıyor bunları. İstemiyorum bunları. Şimdi sen de çık git buradan. Bir daha da gelme buraya. Kalk lan şimdi. Kalk topla bunların hepsini.